Fiyatları uçuşa geçti. Öyle ki bırakın boğaz deniz manzarasını, otoban manzaralı yerlerde bile evler milyonlarca lira.
Ev sahipleri bahane uydurup eski kiracıları evden çıkarıyor ve daha yüksek bedelle kiraya veriyor.
Ev sahibi olmak isteyenler artık hayal bile kuramıyoruz diyor. Uzmanlardansa fiyatlar daha da artacak uyarısı geldi.
Bu ne oluyor burada?
Sizde ekran var mı?
Var abi var.
O zaman kapatayım da izlemeyin amına koyayım.
Var, var.
Bir kere bana ne ya, bir daha öyle gülme.
Abim yapmadı.
Anahtar değişmiş yine. Bir ev sahibini arayayım. Eskimiş de ondandır. Ee, Ahmet Bey selamlar. Ee, anahtar değişmiş yine. Aynen aynen teşekkürler. Ee, yeni anahtar... Ee, şöyle yapalım isterseniz. Ben size daha sonra evi gösteririm. Ee, dışarıda kafede falan otururuz. Daha iyi olur.
Vallahi ben kendimi bildim bileli kiracıyım. İnsanlık yüzyıllardır yerleşik hayata geçti. Bir türlü ben geçemedim. Kiracılık benim hayatımı kararttı. Öğrenciye ev vermiyoruz dediler, okulu bıraktım. Bekara ev vermiyoruz dediler, gittim evlendim. E şimdi memura ev veriyorlar, K P S S'ye hazırlanıyorum. Yani resmen hayatımı ev sahipleri yönlendiriyor. Onlara göre yaşıyorum. Ama inanıyorum, yakında emlak balonu patlayacak. Patlaması lazım. Patlarsa güzel olur, inşallah patlar.
Ben Şahin, bir ev sahibi olarak.
Abi sen mükemmel adamsın ya.
Geldi ya.
Instagram'dan takip ediyormuş kral beni buradan. Sevgiler selamlar. Kusura bakmasın biraz geç gördük. Ben de takibi aldım. Baba senin hastanız. Şahin hakikaten yani komedi için yaratılmış bir adam bence. Başarılı.
Birçok dairem var. Ben öyle herkese ev vermem. Kriterlerim arasında hakim, doktor, savcı, doktor, mühendis.
Her role girebiliyor, o çok iyi ya.
Başkan Manço oçluğun tarifini güzel yapıyor. Baba zaten Nirvana'sı. Yani bu işte anladın mı? Ee, donate'ini okuyacağım Erdem. Bekle videoyu bölünme, video bölünmesin.
Adam.
Bir yapsın müsait olduğunda baba. Zaten doğal davranması yetiyor ya.
Mühendis, doktor, polis.
Kendini iyi ifade edebiliyor.
Doktoru saydım mı ben?
Ben Mehmet, yirmi altı yaşında bekar bir emlakçıyım. Ben bu zamana kadar bir sürü meslek denedim. Hiçbiri dikiş tutmadı. En son ailem dedi ki oğlum berduş berduş geziyorsun, git bari emlakçı ol dedi. Şu anda da buradayım. Pardon. Alo, evet efendim dairemiz var. Günlük üç kişi, iki bayan. Tamam. Başka var mı gelen?
Tamam ben geleyim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Benim şu daireyi alabilmem için bu dairenin yaklaşık olarak altı bin doksan sekiz lira olması lazım. Bu kadar var. Bazen düşünüyorum, acaba evler pahalı değil de biz mi az kazanıyoruz? Zamanında büyüklerimiz bize sürekli ev alma komşu al derdi. Onların ben amına koyayım.
Ben şu an pek bir şey kazanmıyorum. Ha istediğimden değil. Ola ki bir deprem oldu, iki kat daha fazla kazanırım. Çünkü çok para bağladım ben bu dairelere.
Şimdi ev fiyatları niye artıyor? Sıfır ev gelmeyince ikinci el evlere talep artıyor. İnşaat sektörü bitmiş. Çip gelmiyor. Çip gelmeyince iş makinesi gelmiyor. E iş makinesi gelmeyince inşaat çalışmıyor. Yani benim kendi şahsi analizim bu.
Bir gün hissettim ev sahibi beni çıkartacak. Ondan önce ben onu aradım. Abi dedim, bak dedim bu evde cinler var, benden başkası kalmaz. Kaç tane var dedi. Vallahi ne bileyim üç beş tane var dedim. Ya dedi siz bu ufacık evde altı kişi mi yaşıyorsunuz deyip üç bin liralık kirayı beş bin lira yaptı. Ev sahipleri cin olmuş amına koyayım.
Şu ev pezevenkleri arada olmazsa resmen bir daire daha alırdım. O kadar çok komisyon veriyorum onlara ben. Onlar kazanıyor, ben bir şey kazanmıyorum yani.
Şimdi düşünüyorum da ben ev sahibi olamıyorum. Ben kiracı da olamıyorum. E ben emlakçı olayım desem şimdi dükkan kiralayacağım. Yani kiracılıktan kurtulmak için kiralayan kişi olmak bile kiracılık yolundan geçiyor. O zaman ben kronik kiracıyım. Bir de diyorlar Türkiye'nin yüzde yetmiş beşi sosyal faaliyetlere katılmıyor. Lan benim diğer ay nerede kalacağım belli değil. Kim siker ev gene Greenco'yu? Bak bu ev kiralama sürecinde olması gereken ne biliyor musun?
Evimiz burası efendim. üç artı bir, beş bin T L kira, beş bin depozito, beş bin de emlakçı payı.
Vallahi ev çok güzel de e, benim bütçemi bir tık aşıyor. dört bin beş yüz lira yapma şansımız var mı acaba?
Olur mu öyle şey? Bence iki bin lira yapalım çünkü sen çok iyi bir insana benziyorsun.
Madem öyle ben de emlakçı payı ve depozito almıyorum.
Çok sağ olun.
Güle güle oturun.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımı getirmemde herhangi bir sorun var mı?
Oo yok yok.
Ya istiyorsa orospu olsun, hiç önemli değil. Artık sizin mülkünüz burası.
Çok teşekkür ediyorum. Süper. Ee, peki kirayı ayın kaçında ödeyeyim?
Ya o ay elinde yoksa hiç zorlanmana gerek yok. Biz sonra hesaplaşırız.
O zaman hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Buyurun.
Ev kiralama sürecinde olması gereken ne biliyor musunuz?
Evimiz burası efendim. üç artı bir, beş bin T L kira, beş bin depozito, beş bin de emlakçı payı.
Yalnız böyle güzel bir ev beş bin lira olmaz ki. Buraya en az sekiz on bin eder. Ben sekiz bin vermek istiyorum.
Ya bu devirde sizin gibi kiracı kaldı mı ya? Çok teşekkür ederim.
E kaç kişi kalacaksınız burada?
Ee,
Yani fazla kalabalık olmazsanız sevinirim. Ev yeni çünkü.
yok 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 hiç sıkıntı yok. Hatta şöyle yapalım. Ben burada haftada bir gün kalayım. Ev fazla yıpranmasın.
Harika.
Hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ya aslında bu ev kiralama işleri nasıl olacak biliyor musun? Evimiz burası efendim. üç artı bir, beş bin T L kira, beş bin depozito, beş bin de emlakçı payı.
Yalnız e, size beş bin lira vermek haksızlık olur. Sizin bu işten en az on bin lira almanız lazım. Ben on bin lira vermek istiyorum.
Beni mahcup ettiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
beş bin lira da bana fazla. Hatta siz bana dört bin lira atın. bin lirasını da her ay emlakçıya atın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Olur, olur.
Kaç kişi kalacaksınız burada?
Kaç kişi kalalım?
Yani üç kişiye geçmezse sevinirim çünkü üç artı bir burası biliyorsunuz.
Şöyle o zaman ben diğer iki arkadaşa da söyleyeyim. Onlar da sizden e, ev kiralasın. Size de ekstra kazanç olmuş olur. Ben tek kalayım.
Aa bak bak orada da şöyle yapalım. Benim diğer daireleri senin arkadaşlara kiraya verelim. Hatta o kirayı da direkt emlakçı beye verelim.
Çok teşekkür ederim.
Harika.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun. Benim ilk kiram bin beş yüz liraydı. Bir gün ev sahibim aradı, dedi ki alt kat üç bin liraya gidiyor. Sen bu evde beleş oturuyorsun dedi. Alt kata geçtim. Sonra yeni ev kiracım dedi ki oğlum dedi karşı daire dört bin beş yüz liraya gidiyor. Sen bu evde beleş oturuyorsun deyip o da çıkardı. Ondan sonra yeni ev sahibim ya dolar düştü sen bu evde çok pahalı oturuyorsun deyip geri çağırdı. Yani bin beş yüzü kiram dört bin liraya düştü benim. Sonra taşınma masrafları beni bitirince dedim bari iş yerinde kalayım bir süre. Patron dedi ki sen burada bedavaya kalıyorsun. üç bin iki yüz lira kesmeye başladı. Dedim o zaman siktir et sokakta kalıyorum. Belediye aradı. Ya dedim Masum Bey dedi siz burada bedavaya kalıyorsunuz. Bak büfeler beş bin lira para veriyor dedi. Dedim o zaman daha karlı büfe açayım. Açamadım.
Geçen haberlerde gördüm. Benim öğrencilere verdiğim evde kırk elli kişi kalıyorlar. Aradım polisi, çevik kuvvetle evi zor dağıttım. Sonra niye herkese ev vermiyorsun? Ya evin içine girdim, hep böyle kesik pet şişeleri var, kovalar var. Siz kiracı mısınız, balici misiniz? Ben bunu anlamadım.
Biz normal Türkiye'de yaşıyoruz ya. Buradakiler Türkiye'nin P V P serverı gibi. Bu dairelerin hepsi beş milyon biliyor musun? Geçen tam da bu mevzuyu tartışıyorlar sokak röportajında dayının biri geldi. Ben de idmanlıyım biliyor musun? Çaktırmadan elimi sol cebime attım, telefonu hazırladım. Dayı o meşhur repliği söylediği anda telefonu çıkartıp götüne sokacağım. Dayı ne dese beğenirsin. Yeğenim sen çıkar kimliğini göster dedi. Dedim herhalde bu şimdi sivil polis filan. Ya dedi buradakiler dedi vatandaşlık almak için dedi iki yüz elli bin dolara ev alıyorlar. Senin cebinde bedava kimliğin var dedi. Lan hiçbir şey diyemedim.
Aynen öyle.
Çok mantıklı.
Evin boyası çiziği yok. Siz yapıyorsunuz hepsini. Ekstra olarak evin banyosu seramik kaplama. Aynen. Tamamdır. Teşekkürler. İyi günler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Oo Uğur'um.
Dur tahmin edeyim. Ev almaya geldin değil mi?
Evet, yalnız kameraları çekmezse.
Seni kapatırlar, bir şey olmaz. Gel. Nasıl bir ev arıyorsunuz?
Tek başıma yaşayacağım bir ev.
Tamam. Bütçe ne?
iki bin lira.
Ciddi soruyorum, ne kadar?
iki bin lira.
Sen ciddisin. Tam senlik bir evim var. Tam sana göre. Hadi gidelim.
Bu şey çıkmış. Güven evim, emlak evim, genel evim. Böyle altın gününe girer gibi eve giriyorsunuz. Bir de onu deneyeceğim. Bugün bir ev görüşmem var. İnşallah olumlu geçer.
Sana evimi neden kiralamalıyım?
Şimdi şöyle, kiranız zaten biliyorsunuz normalden iki katı. E, depozitoda bir tane alınırken siz üç tane alıyorsunuz. E, normal koşullarda e, bunlara verecek geri zekalı çok az kaldı. Bu yüzden benim kadar sizin de faydanız olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Kira beklentiniz ne kadar?
Yani gönül ister ki hiç kira olmasın. Ama tabii ki öyle bir şey olmuyor. Olmuyor değil mi? İşte yazılan beş bin beş yüz, mecbur beş bin beş yüz.
Şu an kafama esti altı bin yaptım diyelim.
Üzülürüm.
Haydi bismillah. Gel. Ev burası.
Abi
Oğlum yavaş lan, yavaş lan.
Kaç artı bir bu?
Artı yok. Yani bir, düz bir. Bir artı kapı. Bu arada metroya kırk beş dakika. Yakın yani.
Abi peki nerede yatacağım ben?
Vallahi burada yatabilirsin, burada yatabilirsin. Yani sana bırakıyorum kafana göre. Ev senin.
Isıtma?
Isınmıyor. Ya bunu boş ver de. Burada bir sürü ünlü kaldı. Saddam Hüseyin biliyor musun?
Biliyorum.
Senden önce burada kaldı. Yani ev böyle. Çok da anlatacak bir şey yok. Yani bu.
Abi ne kadar bura?
iki bin kira, iki bin depozito, bin lirada yüz görünüyor.
Ya uygun bir yer yok mu abi ya?
Daha uygun. Sen öğrenci misin?
Yok değilim.
Yaş kaç?
otuz sekiz.
sekiz. Şimdi şöyle bir şey yapak. Ben sana sahte öğrenci belgesi hazırlayayım. K Y K yurduna yollayayım.
Evet abi.
Orada daha kötü ama bin lira.
Olur abi.
Olur. Bana da iki bin lira ateşlersen. Yani o kadar emek veriyoruz.
Veririz abi. Allah razı olsun abi.
Eyvallah kardeş, senin de hayırlı olsun o zaman.
Sağ ol abi.
Kendine iyi bak.
Ya abi yalnız şu şeyi bir söndürürsen boğulacağız.
Hakikaten ya gidelim artık. Ben atayım buraya aman.
Beş yıl sonra kendini hangi semtte görüyorsun?
Bağdat Caddesi.
Gerçekten mi?
Evet evet, hatta orada o sahil taraflarında binalar var ya böyle. Yeşil meşil böyle mükemmel.
Depozito ve kira suya düştü diyelim. İlk önce hangisini kurtarırsın?
Depozito. En az iki üç kira vardır orada.
Harika. Bir önceki ev sahibinizden neden ayrıldınız?
Şimdi bizim e, gelecek vizyonumuz farklıydı. Ben daha enflasyon tabanlı bir fiyat politikası belirlerken kendisi daha agresif bir politika belirledi. Özetle kirayı üç kat zam yaptı.
Ararsam sana referans olur mu peki?
Ne konuda?
Hmm. Tamam, ben notlarımı aldım. Seni arayacağım.
Ne zaman?
Vallahi pek olumlu geçmedi, istediğim gibi olmadı ama yapacak bir şey yok. Hadi kapatın siz de, ben eve geçiyorum. Teşekkürler.
Benim insanlara tavsiyem, yani ev kiralayacak paranız yoksa gidin ev alın. Daha mantıklı.
Bu sistemde hatalı olan tek şey kiracı kanunu. Onun kaldırılması lazım. Ev benim değil mi? İstediğim zaman kulağından tutup siktir edebilmeliyim. Haksız mıyım?
Oğlum hayırdır lan, sen yeni yeni huylar mı ediniyorsun? Kilit değiştirmek nedir oğlum? Bak sabah orada bak kameramanlar vardı, bir şey diyemedim. Bak seni sikerim ha. Oğlum harbiden yakarım lan evi. Getireceğim buraya. Ahmet Bey, Ah- Ahmet Bey bak benim ağzımı bozdurmayın. Lan iki ay alt üstü, iki ay, iki ay. Tamam, seni mahkeme veriyorum. Heh tamam. Hadi. Hadi kapat. Hadi kapat amına kodum çocuğu.
Betam tarafın Betam tarafından ilan verileriyle hazırlanan rapora göre konut fiyatları son bir yılda İstanbul'da yüzde yüz beş nokta altı, Ankara'da yüzde seksen iki nokta bir, İzmir'de yüzde yetmiş altı nokta altı, Adana'da yüzde yetmiş beş oranında arttı. Bu okuduğum metne göre ben şu an sikilmekteyim. Yarın <laughs> kiracıyı arıyorum. Allah yardımcısı olsun. <laughs> Ben şu an bir ufak kucaktaymışım. Haberim yokmuş benim. Benim de bir adet kiracım var. Yok, hayatta işim olmaz. Ee,